tane Ayyaş'ın yaptığı yasa. Ayyaş dediler ha? Söyleyeyim. 57 senelik ömrünü çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o binlerde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisi de hakaret etsin diye kurtardı. Çok oldu. 19 Mayıs 1919'da ne söylüyor? Ben size söyleyeyim. Gitmeden önce. Bu adamı konuşuyor. Dünya peşinde koşuyor ya. Ben bizi seyreden gençler ön olmadan şunu söylüyorum. Lütfen bizim kaynaklardan okumayın ya. Yabancı diliniz var. Git. Ne yazmış Amerikalı? Kanadalı ne yazmış? İngiliz ne yazmış? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş ya. Geldikleri gibi giderler demiş. Ben size çekilmeyi değil ölmeyi emrediyorum demiş. Hattı müdafaa yoktur. Satı müdafaa vardır. O Atıp bugün gezdiğin bu topraklardır konforunla istediğin gibi ona hala hakaret edebildiğin. Nefret et kardeşim Atatürk'ten lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme yapma. Bizi incitme. Bizi kırma. Yapma. Bu hakkın yoksa O bizim kırmızı çizgi. Bak Rum yapar Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş. O küfrede. O nakli. Etsin onu. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp Mustafa Kemal Atatürk onun silah arkadaşlarına hakaret hakaret edemezsin, beddua edemezsin. Men ediyorum seni. Ve bunu konuşurken de Türk millet adına konuşuyorum. Kendi adıma da konuşmuyorum. Bir bozkurt ya, bir ecdat ya, ata. Mustafa Kemal Atatürk demişim buna. Ya insan ecdadına hakaret ettirir mi ya? Sayın Cumhurbaşkanı onun koltuğunda, makamında oturuyor ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin bani.